Sevmeyi de beceremedim, veda etmeyi de. Öğrendim ki sözde olmuyormuş aşk. Ağlamasını da bileceksin, gülmesini de, sevmesini de, gitmesini de. Şimdi açsam yüreğimi, koysam önüne, gözyaşlarımın anlatamadığını anlatır mı sessizce? Ya da kaçsam, uzaklaşsam çaresizce, sona erer mi yüreğimdeki yangın, diner mi öfkem? Anladım ki aşk uğruna ölmek değil, uğruna ölebileceğin kişiden vazgeçmekmiş. Seni seviyorum demek aslında hoşça kal demekmiş.